Nerede o? Neyse.
Kaçtı o tren. O tren değil o var ya o şey roket kaçtı roket.
O tren kaç. Sen girmiyorsun ama bu oyun teknik detaylara giriyor.
Forza'dan mesela daha çok sevdiğimi söyleyebilirim.
Birazdan Metaverse'de arsa pazarlayacaksın gibi bir cümle oldu bu.
Adamı geçiyorum. Kafasına girdiğin anda bittin abi. Boş ver kapat gitsin her şeyi. Emek ister, emek ister, emek ister.
Emek istiyor be. Emek ister. Bu oyun emek ister be.
Evet. Yani işte, ya düzelttim derken şöyle bir şey var.
Beni düzelttin burada. Doğru düzgün konuş diyorsun.
Hani iki tarafta
Herkese selamlar. Digital Gaming'in sunduğu Oyun Var. Oyun Var'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf Güven. Her zaman olduğu gibi Ulaş Cöngül'le karşınızdayız. Ulaş, yine biz, yine bir yarış oyunu.
yani sıkılmadık.
Sıkılmadık.
Hızların insanıyız, tutkunlarıyız.
Hızların insanıyız.
Hızın insanıyız.
Sen bu hayatı hızlı mı yaşıyorsun?
Şey gibi böyle hız.
<laughs>
Ben hızım. Şimşek McQueen. Severim. Severim.
Evet, benzeri bir yarış.
Benzeri bir yarış oyunu.
Benzeri bir yarış oyunu.
Kendisi çok güzel bir firmanın.
Hı hı.
Kendisi işte büyük bir firmanın oyunu. Gran Turismo.
Büyük bir firma. Ha tamam. Hemen söyledik. Ben biraz daha meraklandırır mıyız diye düşünüyordum.
Hemen söyledim. Ya ben asıl şeylerimi sona şeye saklıyorum. Başka programlara saklıyorum. Şimdi ben oyun için ne diyeyim?
Hı. Hı hı.
Lastik jantları 23 santim, işte 23 inç. İşte lastiklerin ebatları şöyle olan teknik detaya girsem burada insanlar yok olur yani.
Girmeyelim diyorsun.
Hiç girmeyelim.
Tamam. Sen girmiyorsun ama bu oyun teknik detaylara giriyor.
Girsin.
Abi nasıl bağlıyorum ya? Şaka mı bu?
Çok... Ne yaptın ya sen? Bir gittin koptun şu an.
Bu oyun biliyorsunuz şimdi biraz ciddiyet Ulaş. Biraz lakayt girdik.
Ciddi.
Hemen biraz toparlamamız lazım. Gran Turismo 7 PlayStation'ın özel 4'e ve 5'e çıkan yeni yarış oyunumuz diyebiliriz. Zaten geçtiğimiz yılın sonunda Forza Horizon'ı iyi bir incelemiştik zaten. Bir detayını görmüştük. Bu iki oyun arasındaki fark şu. Forza Horizon biraz daha arcade kalırken bu oyun çok daha simülasyon kısmına önem veren, çok daha ciddi şekilde arabaları, yarışları ele alan bir oyun diyebiliriz.
Evet.
Kısaca hatta yani şöyle örnek bile verelim. Geçtiğimiz Gran Turismo'larda çok ilerleyen oyuncuların gerçek hayatta Nissan'ın falan işe aldığı durumlar varmış. Ben araştırırken, yani bu oyunu araştırırken gördüm. Ne diyorsun bu duruma?
Yani şöyle bir şey var. Buradan kendisini tekrar tebrik etmek gerekirse Cem Bölükbaşı.
Mesela.
Sanaldan gerçeğe.
Hı hı.
Tabii Gran Turismo özelinde değil ama bunlar öyle bir şey.
Hı hı.
Nasıl ki FM'de, Futbol Menajer'de bildiğimiz hani adamlar squad ekibi kuruyorlar, hani takımları alıyorlar falan.
Hı hı.
Bu da öyle bir şey.
Hı hı.
Çünkü artık gerçeklik sanalda.
Gerçeklik sanalda.
Güzel bir söz değil mi? Oğlum biraz güzel söz, beni biraz şey yap, yükselt ya.
Burada birazdan
Bir programa motive gireyim yani, bir şeyler anlatalım ya şurada.
Metaverse'de arsa pazarlayacaksın gibi bir cümle oldu bu. Yani ilerleyen dakikalarda yatırım tavsiyesi.
Yatırım tavsiyesi değildir. Alabilirsiniz ama.
Buradaki yatırım tavsiyelerini gerektiği zaman verdik. Dinlemediler. Neyse şimdi oraya sen de dinlemedin.
Dinlemediler. Ben de dinlemedim. Evet.
Kaybedersiniz. Siz kaybedersiniz. <laughs> Ulaş, bu oyunun en beğendiğim noktalarından bir tanesine hızlıca geçmek istiyorum.
Tabii ki geç.
Şimdi bu Forza'da şeyden çok bahsetmiştik. Yani oyun hakikaten gameplay anlamında çeşitlilik ancak bu kadar sağlanabilir diye bahsediyorduk. Yani işte hatta onun muadili olarak verdiğimiz oyunda biraz daha arabaların çarpışması üzerine farklı bir eğlence Başlayan bir oyun söylemiştik ama yani temelde biraz daha gerçekçiliği nasıl diyeyim tabana almış bir oyun için yapabileceğin şeyler sınırlı. Oynanış anlamında. Oynanış da belli bir seviyede olunca onun üstüne birazcık görsellik, biraz daha sunum eklemek gerekiyor. Bu oyun bu işi çok iyi yapmış. Yani oyunun başından sonuna kadar sizi oyunun içine çekecek işte sunumlardır, bilgilerdir.
Hı.
Yani özellikle bir nerdseniz, yani arabalar üzerine bir nerdseniz, çok ilginizi çekiyorsa içine girip saatlerinizi harcayabileceğiniz bir sürü content var. Oyun dışında izleyebileceğiniz, okuyabileceğiniz anlamda. Bu konuda ben çok başarılı buldum oyunun sunum tarafını. Sen ne diyorsun?
Ya bu sonuç olarak büyük bir firmanın çıkardığı büyük bir franchise.
Evet.
Hani ben bu oyunun çok pişman olduğum bir nokta var. Bundan önceki oyunu bedava bedava veriyordu.
Hı hı.
Ben o günlerde biraz uzaktım PlayStation'a.
O da yakışmadı.
Çok can sıkıcı. Sonradan sonradan direksiyon falan aldım. Sonra çok pişman oldum. Çünkü evet, öyle bir saçmalık oldu yani.
Oyunu alamayınca direksiyon mu aldın?
Evet, öyle bir saçmalık oldu.
<laughs>
Dedim ki ben de direksiyon alayım var hiç haybe.
Neden? Neden olmaz?
Sonra çok Formula 1 oynadım da onu geç.
Hı hı.
Bu oyunun gerçekten çeşitliliğini çok seviyorum.
Hı hı.
Yani Forza'dan mesela daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Çünkü biraz daha gerçekçilik her zaman benim ön plana koyduğum bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü niye? Zaten ülkemiz şartlarından hemen hemen bütün arabalara ulaşamıyoruz. Bir de üstüne ekstra mükemmel arabaları birebir gerçeğine yakın tepkiler almak gerçekten hoşuma gidiyor.
Doğru. Hı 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 hı.
Bu da bence bir çeşitliliktir. Bunu yapmak zor çeşitliliktir.
Doğru.
O detaylarına değineceğin noktadaki çeşitlilikler ise zaten bir oyunun artık 2022 yılında olduğumuzu düşünürsek olmaması işten bile değil yani.
Hı hı. Ya bana ya şimdi okey evet belli bir detay seviyesinin her oyun üstünde olması lazım da ya bu oyunun detay seviyesi şimdi ben mesela kendi özelimde konuşuyorum, ben çok simülasyon tarzı oyunları tercih eden biri değilim.
Hı hı.
Yani bu çoğu oyunun hatta bir noktada da sıkıntısı bence. Oyunu normal bu arcade eğlenceli kısımdan çıkarıp biraz daha gerçekçi olsun diye simülasyonu itip itip oyunun nasıl eğlencesini kaçırmak bazen sıkıntı olabiliyor. Ama Gran Turismo'nun hiçbir zaman böyle bir amacı yoktu. O çıktığı andan beri hani biz simülasyonuz. Biz olabildiğince gerçeğe gideceğiz.
Hı hı.
Ve gerçekçilik arayanlar bize gelsin mottosuyla gittiği için bunu yadırgamıyorum.
Evet.
Ya. Adamlar hakikaten başından beri geldiği bu noktada kendi bakış açılarından en iyi noktaya ulaşmışlar bence. Yani en iyi Gran Turismo oyunu oldu zaten aşikar. Dediğim gibi bunun sunumu olsun zaten her gün gerçek hayatta da gelişimden kaynaklı olarak çok fazla çeşitlilik arttığı için bunlar oyuna yansıttığı zaman otomatikman oyunda da bir çeşitlilik olsun. Bence oldukça başarılı.
Güzel. Ya ben şöyle söyleyeyim sana. Şu an sen mesela şey diyorsun. Bir simülasyona göre bu oyun diyorsun mesela.
Top.
Orada bir hani orada bir mesela oyun kelimesini kullanıyorsun ki biz mesela daha çok simülasyon ağırlıklı sevdiğimiz için bu tarz şeyleri.
Aynen. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ha biz bunlara oyun demiyoruz, genelde simülasyon diyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar çevresinde.
Tamam beni düzelttin burada.
Ya işte, ya düzelttim derken şöyle bir şey var.
Doğru düzgün konuş diyorsun.
Hani iki tarafta yok estağfurullah ben.
Milleti yanıltma diyorsun yani.
Milleti yan yok estağfurullah. Ben bir küçük bir bağlılığın ne kadar yere gittiğini söylüyorum. Hani simülasyon oyun hani o taraf
Anladım tamam. Hı hı.
o cenderedeyiz yani.
O cenderede izliyorsun.
Aynen.
Dediğimiz gibi kendi içindeki başarılı işlerden bir tanesi. Oyunla alakalı benim bir tane sıkıntım var Ulaş. Artık yani 2000 gelmişiz şu yıllar artık. Hani artık hep sayıyoruz yani.
2022.
İşte 19'dan beri bu cümleyi kuruyoruz yani.
Tabii canım.
Abi artık şu oyunları oynarken sürekli online olma işinden çıkmamız lazım ya. Gran Turismo online değilsen oynayamıyorsun abi. Böyle saçmalık olur mu? Evde internet gitti, Gran Turismo oynayamıyorum ben mesela. Gerek almıyor oyun beni.
Yani artık ya, o konu bence biraz tercih meselesi.
Abi ama yani şimdi bak, oyunun övülen başka noktalarından bir tanesi benim de genel üzerine düşündüğüm, oyunun kendi içindeki komünitesiyle çok iyi bir bağ kurmasını sağlayan sosyal medya özellikleri var. Ya cidden oyunun kendi içinde kendi bu ana gittiğin zaman vakit geçirebileceğin alanlar var ya.
Tabii canım o.
İşte farklı farklı küçük alanlar koymuşlar.
Hı hı.
Birazdan bir iki tanesinden daha bahsedeceğiz. O alanlarda direkt şey var. Kendi çektiğin fotoğrafları paylaşabildiğin, post koyabildiğin, bildiğin sosyal medya var yani. Twitter, Instagram gibi Gran Turismo'nun kendi bir sosyal medya şeyi var ve arkadaşlarının girip oradaki hangi arabayı kullanıyor, o araba hakkında ne düşünüyor, bunları görebiliyorsun. Yani cidden kendi komünitinle iletişim kurabilmen için çok iyi bir sosyal ağ sağlamışlar. Ama ya ben niye sürekli online olmak zorundayım ki buna bağlanmak için? Paylaşacağım zaman online oynayayım. Ne bileyim yani bana çok garip geliyor online olma işi.
Ya bu online olma işini şöyle düşünebilirsin. Bir oyunun içinde hani gidip de bilgisayara girip ya da şuraya girip hani bir sosyal medyada paylaşayım yerine oyunun içinde oyunun dinamiklerine bağlı olarak bir sosyal medyasını kurması gerçekten güzel bir şey.
Hı hı.
Ama oyunun online kısmına gelecek olursak bence olmak zorunda.
Hı.
Çünkü yani sürekli olmak zorunda.
Ya zorunda. Sürekli olmak zorunda mı diyorsun?
Ya bir kere şöyle bir şey var.
Ha.
Hani bu online, yani o online olma kısmı teknik olarak zaten hani single olarak oynamak istiyorsan zaten oyunu oynamazsın.
Hı hı.
Çünkü adam sana belli şeyleri veriyor ve Gran Turismo'nun başından beri geldiği noktada aslında sana istediği ve yapmanı istediği ve yani oyuncuları çekmek istediği noktada da zaten oyuncular arası temiz yarış, güzel yarış ve hani sadece oyuncuların birbirleriyle yarışsınlar ki milyonlarca video var YouTube'da mesela önceki Gran Turismo'larla alakalı hani insanların hani işte pis kullanışları, temiz kullanışları hani izlemesini Gran Turismo buradan alıyor.
Hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Oynamasının, oyunu çekmesinin şeyini bundan alıyor. Burada demişler ki adamlar biz bunu online hani alacağız.
Hı hı.
Zaten hani PlayStation'ın yegane özelliklerinden birisi direkt girdiğin anda online ki güncelleme almazsan bile hani direkt seni kesiyor mesela, oyun şey yapamıyorsun falan.
Doğru. Evet.
Öyle bu tarz şeyleri var. Ha, o tarz git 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 katlanır.
Ya.
PlayStation'ın çok komplike noktaları olduğu için adamın PlayStation'dan çıkan bir oyununda böyle bir şey olması bence bir sorun değil.
Hı hı. Ya bana şey gibi geliyor. Mesela ben gün ortasında girdim. Bir tane araba test etmek istiyorum mesela. Yeni bir tane araba alayım bugün de bunu süreyim diyorum mesela. Onun için online olmayı bekle, gir vesaire falan. O tarz şeyler bilmiyorum. Bana biraz uğraş gibi geliyor.
O yüzden PlayStation 5 alacaksın. Beklemeleri <laughs> tamam ettirmek için.
Ah ah, nerede o? Neyse.
Kaçtı o tren. O tren değil o var ya o şey roket kaçtı roket.
O tren karşı. Ulaş, biz seninle konsol fiyatları üzerinde bir program yapmıştık. Onu bir güncellemek lazım galiba.
Evet yapmıştık. Onu bir güncelleme üstüne 3 tane daha güncelleme <laughs> atabiliriz gibi yani.
<laughs> Evet, onu bir detaylı konuşmak lazım.
Evet.
Online tarafıyla alakalı bunu söyledik. Yine o sunumun altını doldurması neden benim şahsen oyunda en sevdiğim alan olduğu için söylemek istiyorum. Şimdi ben şahsen arabadan çok anlayan biri değilim. Sen biliyorsun zaten. Benim sürdüğüm arabayı sorsan bana modelini bilmiyorum. O kadar uzak bir adamım normalde.
Estağfurullah senin de bir şeyler vardır bildiğin yani.
Ama ben biliyorsun hani bilgiye aç bir insanım ve böyle güzel şeyler, güzel kurguları izlemeyi seviyorum. Bu oyunda mesela en hoşuma giden şeylerden bir tanesi oyunda yarışmaktan çok bu brand kısmında vakit geçirip ben video izledim. Bu brand kısmı ne oluyor?
Hı hı.
Oyunun içine kurgulamışlar. Bu araba meraklıları için veya yeni şeyler izlemek isteyenler, öğrenmek isteyenler için her markanın, yani her demeyeyim de belli başlı markaların ilk çıktığı günden bugüne gelene kadar ki işte modellerinin gelişimi, kendi hikayeleri ve bunun üzerinden hani genel dünyanın gelişimi, teknolojinin gelişimi de ele alınıyor. Bayağı bildiğin belgesel gibi bir şey çekmişler yani. Bu inanılmaz hoşuma gitti. Ben oyunu aldığım zaman yani daha çok ilk başta yarışmadık çok hemen girip onları bir bitireyim, izleyeyim vesaire moduna girdim yani. O kısımlarını çok sevdim. Hakikaten farklı türden gelen insanları da biraz çekmek için iyi bir hamle olmuş yani.
Evet bir de çeşitlilik anlamında çok güzel. Bir de o markaya bağlılığın varsa ve o markayı seviyorsan yani o tarz bir noktada zaten bir franchise'in yani bir araba markasının diyelim içinde mesela ya ben mesela şeye tutkuluyum.
Hı hı. O çok daha iyi. Hı hı.
Audi'ye tutkuluyum mesela tamam mesela.
Mesela. Evet.
O araba nasıl kuruldu, nelerden geçti, ne zorluklar çekti, işte savaş dönemleri falan biliyorsun o dönemler hani gruplar şeyler.
Hı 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 hı. Evet. Karışık işler ya.
O yüzden hani buna girip de bunun içinde senin olman, senin onun içine sokması güzel bir hiledir.
Hı hı.
Oyun camiasında bu tarz şeyler vardır.
Evet.
Eskilerde hani Call of Duty'ler falan hani bu tarz savaş şeylerini hani geri çeker de seni içine sokar.
Evet.
Hani şimdi oyun firmaları da olan şey yarış firmaları hani oyun yarış yani yarış simülasyon tarzı üreten firmalarda bulmuşlar açığı.
Hı hı. Evet. Heh.
Güzel değerlendirme.
Olmuş şey.
Hayır hayır hayatta hayır demem. Hayatta hayır demem. Varız. Burada da varız. Burada da varız. Hayatta hayır demem. Bence gayet güzel.
Ya ama şimdi kısaca hani tekrar bir negatif, yani negatif demeyeyim de şimdi bazen özellikle böyle niş işler yaptığınız zaman yapabileceğiniz şeyler sınırlı oluyor. Şimdi ben bunu izledim. Sunumu güzel. Oynanış kısmında dedik çeşitlilik var vesaire ama eninde sonunda geldiğim nokta yani ben arabaya bir şey ekliyorum ama onun ne olduğunu ben bilmiyorsam eğer, yani çok meraklı biri değilsem niye ben bu arabaya bunu ekleyeceğim? Niye geliştirmek için bunu yapmam lazım? Ben niye bu arabadan bu arabaya geçmek zorundayım tarzı böyle biraz daha gerçekçiliğin getirdiği şeyler can sıkmaya başlayınca orada bitiyor. Yani eğer simülasyon taraftarı değilseniz. Mesela ben değilim. İşte oynadım, işte Brand'de vakit geçirdim, yarışlarımı yaptım, birazcık işte farklı arabalar denedim vesaire ama bir noktadan sonra oyunun gideceği yer sınırlı olduğu için ben sıkıldım. Yani oyunun tek dezavantajı bu. Eğer bu janraya, bu araba kısmına inanılmaz meraklıysanız ve seviyorsanız müthiş bir oyun. Simülasyonun gelebileceği bence top noktalardan bir tanesi. Şu anki bulabilecekleriniz arasında.
Ama eğer alakanız yoksa da ben geleyim iki tane yarış atayım için de hiç uygun bir oyun değil yani. Hiç tavsiye etmiyorum yani. Hani genel izlenimim bu şekilde.
Yani işte belli noktada brand tarafını doldurduktan sonra zaten o çizgiyi aşmak için zaten çizgiyi aşmış bir insan olman gerekiyor.
Hı hı.
Simülasyon tarzı bu tarz oyunlara işte lastik basıncıdır, işte kanat yüksekliğidir, daha bası yere basma gücüdür.
Tabii tabii ya. Onlar hiç umurumda değil abi. Ne yapacağım yani?
Hiç umurumda aynen. Mesela ben ilk zamanlarda ne işim var? Arabaları çok seviyordum falan böyle o ta ilk oynadığım zamanlar.
Hı hı.
Ulan diyordum ne işim yani sıkıcıydı, bayıcıydı ama sonra işte İçeriye girince işte benzin hani insan şey oluyor anladın mı?
Evet.
Hani doldurduğun benzinin kilosuna kadar böyle şey yapıyorsun. Hani tutkuyla bağlanıyorsun.
Ha işte.
Ulan şunu az koyarsam arabada şunu az şey yaparsam yakıt tüketimini azaltırsam adam iki tur işte beni geç benim işte kilometre aşmak için kas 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 yaparsa ben o sırada benzin dolur. Boş depoyla 10 kilometre daha hızlı gitsem adamı geçiyorum. Kafasına girdiğin anda bittin abi boş ver kapat gitsin her şeyi.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
Sıyırmışsın kardeşim sen boş ver hiç gerek yok bu işlere.
Sen bu dönemlerde geçmişsin belli ki hocam.
Evet.
<laughs> Evet.
Zor <laughs> zor kurtardık kendimizi.
Şimdi ben dediğim gibi tekrar dışarıdan standart bir oyuncu olarak böyle yarış oyunlarını çok sevdalı olmayan biri olarak son izlenimimi söylüyorum. Sonra sen simülasyonları biraz daha seven biri olarak sen son izlenimini yapıyorsun. Sonra bir tane örnek söyleyip kapatıyoruz hızlıca.
Tabii.
Dışarıdan gelen biri olarak diyorum ki ilk aldığınız zaman sizi bu sunumlardır, işte çeşitli nasıl diyeyim araba çeşitleridir, bunları yapabileceğiniz opsiyonlardır vesaire sizi hızlı bir şekilde içine çekiyor. Ama devamında yaptığınız şeylerin çok sevdalısı olmadığınız için, değişiklikler gözünüze batmadığı için sıkması da çok muhtemel. Yani eğer dışarıdan gelen bir adamsanız o sunumu etkilenip hemen işin içine girip çok hızlı şekilde de sıkılabileceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum. En azından benim bakış açım. Ama dediğim gibi simülasyon sevenler için de top nokta olduğunu düşünüyorum. Burada da sana bırakıyorum sözü. Söyle sonra kısaca bir oyun önerelim.
Simülasyon için harika bir oyun. Benim gibi simülasyonla zamanında kafayı bozmuş ve içinden hala böyle tutkuyla bağlı olarak geçmiş bir insan için çok iyi ama çok pahalı da bir oyun.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında şu anki piyasadaki en önemli franchise'lardan ve serilerden, simülasyon oyunlarından bir tanesi.
Evet.
Mümkün olduğunca alt serilerinde oynayabilirsiniz.
Hı hı.
Ama hiçbir zaman da sizi yanıltmayacak, sizi üzmeyecek bir oyun. Öyle bir bağlılığınız, bir şeyiniz yoksa, arabaları seviyorsanız, biraz uğraşırsanız o çizgiyi hemen aşabileceğiniz bir oyun.
Emek istiyor diyebilir miyiz hocam?
Emek, emek ister, emek ister, emek ister.
Emek istiyor be. Emek ister. Bu oyun emek ister be.
Evet, ben severim böyle emek veren oyunları.
Bu oyun emek ister.
Bunu çok güzel noktaya koydun. Hemen şeyi öneriyorum.
Neyi öneriyorsun?
Portatif.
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 Portatif. <laughs> Project Car'ı mı öneriyorsun hocam?
Project Cars.
<laughs> Project Cars kaç?
Aynen. Project Cars proje olarak Project Cars, Project Cars 2.
2. Evet 2.
Çevirdim böyle.
Şimdi neden 2? Birincisi üçüncüsüne göre biraz daha hani fiyat olarak da ucuzdan çözebileceğiniz bir oyun.
Fiyat olarak ucuz. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Sözcüsü Yusuf Güven.
Hemen aydınlatayım seni.
Beni aydınlatıyor.
Çok güzel bir simülasyon oyunudur. O da çok güzel simülasyondur. Bazı noktalarda sıkıntıları vardır.
Hı hı.
Arayüzde biraz problemi olabilir.
Hı hı.
Hani Gran Turismo kadar iyi olmasa bile beklentileri karşılar.
Hı hı.
Simülasyonda ise o kadar çok çok iyidir. Ama bir Gran Turismo kadar değildir. Hani onun ise Gran Turismo onun 7'si ya da 8'idir.
Zaten yani. Hı hı.
Project Cars 2. Üçüncü oyuna hiç girmeyin.
Hı hı.
Bu oyunun ikincisi kafidir.
Yeterlidir diyorsun.
Oynamak istiyorsanız da yani Gran Turismo oynamak istiyorsunuz ama gözünüz korkuyor ya da işte bu kadar para vermem diyorsanız da önce hani ya da veririm ama işte bilmediğim bir şeye direkt kafa atmak istemiyorum diyorsanız da Project Cars çok güzel bir muadildir.
Hı hı.
Size gerekli şeyleri verir ve sizi de çok zorlar. Çok antin kuntin ayarları vardır tutturamadığınız. Onları Gran Turismo'da yaşamazsınız.
Ben daha söyleyecek bir şeyim yok hocam. Sen zaten bu işin üstadı olarak, simülasyon oyunlarının üstadı olarak <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ ol. Saatime baktım, çok kısa sürdü farkındaysan. Hemen hemen şey yaptım. Hemen
gerekli detayları verdin.
gerekli detayları verdim.
Yani dediğimiz gibi şimdi hani direkt bir anda çok geniş bir okyanusu dalmak istemiyorsanız Ulaş'ın da dediği gibi ufaktan başlamak için iyi bir seçenek olabilir. Zaten fiyat olarak kıyasladığımızda da çok daha ucuz olduğu için bence gayet mantıklı denebilir.
Evet.
Genel hatlarıyla Gran Turismo hakkında söyleyecekler bunlar herhalde. Hani daha detayından yok işte vuruş hissidir, aksiyonudur falan <laughs> detayına değinebileceğimiz şeyler olmadığı için budur yani.
Aynen öyle.
Var mı eklemek istediğin başka bir şey?
Eklemek istediğim bir şey yok. Sadece bu oyuna, bu simülasyona daha doğrusu puan vermek istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu sonuç olarak kendine has bir şey. Artık bu tarz şeylere puan vermek yerine rüyamda görsem oynarım.
Evet ya bu hı hı.
Rüyamda bile oynarım demek istiyorum.
Rüyamda, rüyamda bile oynarım.
Hani rüyamda görsem oynamaya devam ederim, uyanmam. O tarz bir kafadayım.
Bu he tamam görmeye devam ederim diyorsun.
O tarz bir kafa görmeye devam ederim. Hatta uyansam tekrar uyumaya çalışırım.
O tarz.
O tarz bir kafadayım.
Sen yüksek verdin yani aslında.
Aynen benim puanım budur.
Anladım, anladım. <laughs> Ben bunun üstüne, <laughs>
O zaman kapanışı ben yapıyorum.
tamam ben puan vermiyorum. Kapanışı sana bırakıyorum.
Kapanışı ben yapıyorum.
Bu
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha çok oyun videosu, daha çok simülasyon ve daha çok yeni haberlerin kaynağını, videolarını, yeni videolardan haberdar olmak için beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
hoşçakal.